Ne? İçine bitirdik. Güzel takıyoruz. Hala abi. Bu sesle güldürüyor musun? He? Bu ses güldürüyor mu seni? Güldürür. <laughs> <laughs> Al oğlum. Ekipmanları. Bilmiyor <laughs> Adana'dan değerli müşterimiz gelmiş. Gülmek için gelmişler buraya. Adana'da yolda, Adana'da yolda kalmışlar. Biz de aramızda, biz de madem dostlarımız geldik. Değerli dostlarım, gülen adam olarak teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu sıcakta bize gülmek için geldiniz. Allah razı olsun yapayım. Ben gülen adam Ali Tutar Evet. Niye size gülen adam diyorlar? Ozan'ın meşhur olduğu için, gülen adam olduğu için <laughs> Evet çok sıcak aslında hiç gülünecek bir hava yok Ama biz gülmeye alıştığımızda mecbur gülü yok Sıcakta gülmek yoruyor mu? Yok yormaz Herkes çene sarıyor benim çenem ağrımaz <laughs> evet, Kaç derece sıcakta çalışıyorsun? 60 derece <laughs> Bize gece gündüz fark etmiyor. Gece gene gülüyor. Niye? Soğuk olmadığı için. <laughs> Peki hiç sinirlenmiyor musunuz? Bilmiyorum. 40 yılda bir. 40 yılda bir sinirlenirim. O da çocuklar damarıma basarsa yoksa yok. <laughs> Peki e, bu sıcakta lastik değiştiriyorsun. Nerelere gidiyorsun? Ne ilginçlikler yapıyor? Valla çok çeşitli arkadaşlarımız var. Yani sıcakta yoruyorlar ama gülerek değiştiriyor. Ha gül adam gelmiş diyerek direkt kendimizi lasting içine at, arabanın içine atıyor. Sıcak soğuk dinlemiyor öyle diyeyim size. Ama zevkli oluyoruz. Yani para ne değil dost gönülle yapıyorum ben bu işi. Zengin grubu olanları güzel çok seviyorum. <laughs> Zengin grubu. <laughs> evet, cenaze arabasından işte, En çok cenazelerde mi zorlanıyorsunuz? Vallahi en çok cennete zorlamıyorum. Ben kendim de zorlanıyorum. Ben de kendimi burada hissediyorum. Bir geliyor kendime kendime. Onun için. <laughs> fazla yapamıyorum orada. Cenaze onun için göndermiyorlar. Yasak mı cenaze? Böyle? Ben kendime yasak koydum. Çünkü güldüğüm için. Bundan daha önceler bizim cenazeye gittim. Bizim bir arkadaşımız vardı. Haydi kardeş cenaze gelmiş dediler. Ya cenaze ağlıyoruz. Beni çağırdı gülmek için dedilerdi. Ben de onun için geldim dedim. Millet başları kanka yatmıyor. <laughs> yani ya bir şey yok. Yani <laughs> gene cenaze başı cenazeye giremiyorum. Onu söyleyeyim. Ki <laughs> lastik değiştirirken böyle bol kağıtta unutamadığın bir anın var mı? Kış lastiği <laughs> değiş, yaz lastiği değiştirirken, kış lastiği değiştirirken en çok gelirler. Gülmeye gelirler. Yani eşleri <laughs> akşamları daha çok yoğun tempo oluyor. Yani gülerek değiştirmek, gece arasında çalıştığımızdan Abartma rahatsız oluyor ama yapacak bir şey yok. Gülerek değiştiriyor. ben <laughs> evet. Güler yapalım abi. Sen tamam. Ben yerime gidiyorlar. <gülüyor> <laughs> Biri gülüyor saatte lastik takmayla geçiyor günümüz. Hemen gülüyor hemen eğleniyor. Hepsi Allah razı olsun. Bu sıcakta enerjiyi nasıl buluyorsun? Dostlara boşluyum. Gelen misafirlere boşluyum. Hepsi boşluyum. Gülerken de terliyor musun? Ne demek ne demek? <laughs>